Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çekiyoruz, söylemiyorum. Arkadaşlar bizim arkadaşlar Emir yanımda ve bizi ev sahibi kovmaya çalıştı, değil mi Emir?
Evet arkadaşlar, hadi evden karar biz de bunları yaptık.
Şöyle bir şey yaptık, gözümü göstermiyorum arkadaşlar, tam görememiş olabilirsiniz. Şöyle.
Şuraya da göster. Hani oraya da göster hani.
Şurayı karaladık. Arkadaşlar nasıl olmuş? Bu da benim arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Başka nereyi boyamamızı istersiniz? Aa dur bak şuraya kalmış Emir ya. Emir şunu. Arkadaşlar deprem haberini duymuşsunuzdur inşallah. Yaralarınız var. Neyse arkadaşlar hadi. Ben boyamaya devam edeyim. Emir yüklendi mi?
Yok.
Bir bak bakalım. Yani Cristiano. Arkadaşlar. Bunları çizin. Arkadaşlar size göstermiyorum. Arkadaşlar yorum atmayın. Arkadaşlar.
Emir boş kalan bir yer varmış ha. Şuraları da silelim.
Çiz, çiz sana ne çiz.
Arkadaşlar Emir orada boş boş oturuyor. Çünkü 2 saattir o çiziyordu, ben oturuyordum. Şimdi sıra ben.
Daha videomun yüklenmesini bekliyorum. Oyun videosu.
Sen oyun videosu çektin mi?
Evet oğlum, çekiyorum bir sürü.
Arkadaşlar ben öyle.
Bir sürü oyun videosu. Daha hepsini yeni yükleyeceğim ben. Yüklüyorum, 4 gün sonra yükleniyor.
Arkadaşlar dörtlü kamera. Ben ikili kamera diye biliyorum annemin telefonu, dörtlü kamera çıktı. İnşallah telefon düşmez de düştük bir yere koyun. Arkadaşlar 2 dakika durun.
Oğlum duvarı göster. Duvarı onlar senin.
Duvarı gösterdim mi?
Tamam, şimdi duvarı göster. Onlar senin. Hayır, duvara doğru. Var, ben zaten hiçbir şey yapmıyorum. Var, ben duvara tutayım. Var. Ver ben duvara.
Sen beni çek. Sen beni çek.
Dance, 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 dance.
Bir sürü yıldız çiziyorum.
Burada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Benim kanalıma da abone olursanız sevinirim.
Arkadaşlar benim hiç abonem yok. Allah rızası için bir abone olun be.
Arkadaşlar Ali'ye de abone olun. 21 abone. Değil.
Arkadaşlar kanal ismini söylüyorum. 3C Futbol.
G.
Bir tane videosuna.
Ronaldo Messi. Ronaldo. Ronaldo Messi. Ronaldo. Ronaldo Messi sen git. Ronaldo Messi.
O küçük Diona git yapma. Evet, bir de şuna bakın.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin.
Ronaldo'nun 1 Şubat doğum günüydü arkadaşlar.
Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin.
Şuraya basın ve şuradaki abone ola basarsanız sevinirim.
Allah için. İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin.
Haydi bye.
Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın.
Bay bay deme.
Hiç Allah seni imandan ayırmasın.
Arkadaşlar Ronaldo'yu yakın gözlerini görmek istiyorsanız hemen getirin.
Hep bile Allah için işleseydin. Allah için. İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın.
Ne yapıyorsun lan telefonu?